Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem çiftimiz ÖzBerk çiftinden özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevdiğimiz, sevilen oyuncularımızın rengarenk görüntülerinden, rengarenk paylaşımlarından hazırladığım en güzel bir videonu izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.